Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Naruto, videoma hoş geldiniz öncelikle. Bugün arkadaşlar yeni modu inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar Ramazan sonunda yani bayram günü arkadaşlar bir 100 abone olalım ya. Sen de bu videoyu izliyorsan arkadaşlar, izliyorsanız eğer bir de abone değilsiniz, abone olup videoyu like'larsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videoya geçelim.
Bir, oha 1-2 dedim. 100 kişi geldiniz kardeş. Hassasiyetim yok, hiçbir şeyim yok. Oynayacağız bakalım. Ha, bıçak buldum. Oh yeah. Ne var burada? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaskım yeleğim yok. Ah, ne varsa topla. <laughs> Bir dakika. Şu an bize ne lazım? Sıkar lazım. Çek sıkarı. Birazdan lang diye öleceğim büyük ihtimal.
Arkadaşlar mod güzel olmuş bence.
Gördüm seni.
Ekibin sağlam pusu olacak. Ortada kalmadan cover yap.
Oo, oğlum. Aha, yeni silah.
Arkadaşlar yeni silah geldi.
Yeni silah deneyelim değil mi? Yeni silahla ilk kilimizi aldık. Ortada ne var acaba? Oğlum değişik değişik paracıklar var. Aha, dur. Aç. Yap bir şey. Aa, ben bu kılıcı almıştım. Oğlum kılıç yok mu bende? Ben var diye hatırlıyorum. Aa, saniyesi varmış bunun. Pardon. Hadi. Eğlenceli olacak gibi. Al bunu. Ha? Ha, hızlanma falan filan var değil mi bunda? Eğilmeye bastık. Ha, bu geri gitme. Bak şimdi düşmanları kontrol ediyorum var mı biri diye. Bakıyorum. Hop basıyorum. <laughs> Geri bölgeye gidelim. Güzelmiş ya.
Para ne işe yarıyor onu merak ediyorum.
Güzel modmuş arkadaşlar, beğendim.
Ha bu deve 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 olması lazım. Bir atlayalım bakalım ya. Lan çıkış nerede? Bir dakika. Herhalde çıkış burada. Aynen.
Ekibin sağlam pusu olacak. Ortada kalmadan cover'ı yapalım.
Solda mı kalıyor? Ha çıkış burası. Çık abi. Şehre inelim değil mi? Şehirde deveyle gitsin. <laughs> Abi güncelleme çok iyi gibi duruyor. Bu arada Rondo bence saracak yani.
Arkadaşlar Rondo haritası galiba.
Çatıya deve indirelim. Dur.
Rondo modunu çok güzel yapmışlar arkadaşlar.
Çatıya atlayabilir miyiz?
Bunu da söyleyebilirim.
Ulan altta bir şey yok mu? Neyse normal inelim.
Mükemmel bir güncelleme olmuş arkadaşlar. Köprüye bakın. Sırat köprüsü gibi.
Bu deve değil mi? Umarım devedir ya. <laughs> Deve diye hatırlıyorum ama sanki. Yanlış hatırlamıyorsun. Hayır deve değil.
<laughs>
Loot veriyordu herhalde ya. Evet.
Yine bak TV ortada kalmadan
Ne oldu şimdi? Ne olduğundan da bir şeyimiz yok. Oo, bıçak güzel. Aa bir dakika dur. Bunu süre abi süre bak. Sanki bir bug var gibi. 1,5 dakikası var. Şuna da bakalım. Aa ekran gitti yine. Arada bir ekran gidiyor sanki ya. Niye böyle yapıyor anlamadım. Bu arada silah, yeni silah nasıl? O aracımız burada.
Evet arkadaşlar yeni araç bu.
Grafikleri bir arttırsak ne olur? HDR yapalım.
Oh my god.
Aa HDR yapınca çok bir harita beta'da ya bir değişik duruyor.
Kapkara.
Neyse biz akıcıda devam edelim. <clears throat> Karşıdan geliyor ses.
Bu arada arkadaşlar, araç mükemmel olmuş.
Onun süresi ne oldu ya, bitmedi mi?
Arkadaşlar, bu deseni değil bu arada. Arabanın ta kendisi.
26 saniye. Ya merak ettim ne var. Çok bir şey olacağını zannetmiyorum ama.
Yemek Sepeti'nden kaçmaz fırsatlarla keyfin yerine gelsin. Yemek Sepeti Market ve Yemek Sepeti Mahalle'de Ramazan dönemi boyunca
Loot verecek ya. Çünkü deve direkt geliyordu. Öyle hatırlıyorum. E? Aa, oğlum ne oldu? <laughs> Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Hayır, niye böyle yapıyorsun bize? Neyse, arabaya binelim. İki tur atalım. Rondo'nun yolları drop atmışlar. Oğlum, mobilden araba sürmek de zormuş ha. Bu harita bir iki güncellemeye anca düzelir. Şey olarak. Büyük ihtimal birkaç sıkıntı olacak. Beta'da çünkü. Harita daha tam manasıyla şey yapmamış yani. Arabayı kullanamıyoruz arkadaş. Birinci şahıs bakalım. Yani araba beleş spor araba gibi ya. <laughs> Desenli.
Vallahi.
Mesela yakında neresi var abi?
Çok güzel bir mod olmuş arkadaşlar. Rondo haritası.
Haritaya bakıyorum. Şurası uzak. Ne kadarmış orası? Gidelim abi, 2 kilometre. Tamam. Mekanı görmek istiyorum sadece. Merakımdan. Bas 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 bas. Aa, su var. At yok mu at? Bir yerlerde at olması lazım. Abi Rondo'nun bence en iyi aracı at olacak. Çok fazla böyle
Videoyu niçin durdurdum? Neden durdurdum? Uzun lafın kısası arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Güzel bir mod olmuş arkadaşlar.
Yani mod olsun yani şey olarak etkinlik alanı olsun güzel olmuş arkadaşlar. Araç olsun güzel. Harita olarak da harita da çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim yani. Umarım arkadaşlar siz de beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik. Hayatınız hayalleriniz kadar güzel olsun arkadaşlar. Mutluluklar üzerinize yağmur gibi yağsın ama o yağmurdan kaçacak şemsiye bulamayın inşallah. Amin arkadaşlar.